Merhaba arkadaşlar. Bugün Hamza'yla Azize ile nereye geldik anneciğim?
Ne?
Köye geldik değil mi?
Anne.
Efendim oğlum.
Aa, burada koyunlar var.
Evet, şimdi koyunların yanına gideceğiz. Gidelim mi Azize?
Evet.
Hadi gel gidelim.
Koyunlar.
Hadi gelin gidelim hadi. Bu taraftan gel Azize, buraya gel anneciğim gel.
Koyun koyun.
Gel koş koş buraya gel, buraya gel.
Ali Ali. Kapıyı
Bakın arkadaşlar, şimdi Azize koyunların yanına gidecek.
Meryem.
Koyunlarla oyun oynayacak.
Gel koy. Gel koyunlar.
Meryem, Azize'yle koyunlara gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidelim. Ay, koyunlar çok tatlı Azize.
Geyik, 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 geyik. Bu koyun değil ki, daha kes. Nerede geyik?
Bunlar keçi mi?
Hadi elini yesinler.
Ay, bu keçi nasıl bakıyor baksana Azize.
Ey, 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 ey. Ay, aslan kadar kaplan görüyorsun.
Ay Azize, tavuklar da var burada anneciğim.
Tavuk var, tavuk, tavuk.
Azize, tavukları gördün mü?
Bak geliyor.
Evet, baksana ya, sana geliyorlar.
Bak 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 geliyor.
Yem istiyorlar, yemek istiyorlar bence bunlar Azize.
Anne ben yaprak vereceğim bunlar.
Meryem bunları ısırıyor mu?
Isırmıyor.
Azize bak, senden ne istiyor? Yemek istiyor.
Yaprak. Bak bak bak.
Azize, Azize onlara yemek verelim mi?
Yaprak. Ver.
Dur onlara yaprak verelim, dur.
Gel sana yaprak getireyim. Çok büyük.
Gel.
Çok büyük.
Azize gel, koyunlara yaprak keselim mi?
Hanımefendi. Evet.
Hadi arkadaşlar, Azize'yle koyunlara yemek vereceğiz.
Hanımefendi Azize'ye yaprak ver.
Bak.
Bunu kessene bunu.
Evet, bir tane yaprak alalım buradan Azize. Al Azize.
Bana da kessene.
Azize bak, senden burada istiyor bak.
Bana da kes, bana da.
Tamam bak. Azize bak, senden yaprak istiyor.
Git ver git.
Gel, yemek istiyor senden. Burada burada gel.
Ay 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 ay.
Gel buraya gel koyun kardeş. Gel Azize burada sana meme verecek.
Anne çok büyük yaprak.
Gelin buraya bak. Buraya gelin. Onlar orada seni bekliyor Azize ya. Seni orada bekliyorlar baksana. Gidelim mi oraya? Tam getir yaprağını buraya verelim. Bak burada da. Ay Azize.
Buradan getirin.
Küçücük keçi var burada arkadaşlar.
Çok tatlı.
Bak şimdi bunu yiyecek. Yemedi ya.
Anne, anne kapatak. Suyu kapatak.
Niye kapatıyorsun suyu? Al Azize, koyuna ver.
Suyu açtı, suyu açtı.
Al anneciğim.
Hadi bak.
Ha, bu koyunlar gelmedi Azize. Azize bak, Meryem abla orada veriyor. Sen de oradan ver gel.
Anne, anne biz büyük yaprak.
Bak Azize de yaprak aldı. Şimdi onlara vereceğiz.
Hey, bu kız ne?
Aa, koyun kardeş. Azize sana yemek getirdi. Yiyecek şimdi bak. Ay Azize yetişemiyor. Ona yardım edelim mi? Ah ah. Ay ay ay, bu elimi yiyecek. Azize bu elimi yiyecek az kalsın anneciğim. Al bunu da ver ona.
Ben varım.
Gördün anneciğim.
O annemin kedi.
Düştü mü seninkisi?
Anne hadi hadi. Atma anne.
Anneciğim bak yerde var bir tane, onu alabilirsin.
Ne olacak?
Bak burada da neler var? Tavuklar var. Bak civciv var, tavuk var. Nereye gidiyorsunuz siz? Hadi hadi gel gidelim. Gidelim mi tavuklara? Hadi gel tavuklara gidelim anneciğim.
Ben tavukların şeyini.
Ne yapacaksın tavukların yanında?
Manyak.
Meryem bu koyunlar ısırıyor mu?
Isırmıyor, ne ısırıyor?
Ay baksana bunlara.
Koyun ısırır mı?
Boynuzlarına baksana. Azize. Ne oldu, sen kameraya mı gireceksin ya? Şaşkın koyun. Bu koyunlar çok şaşkın bakıyor ha bize. Abdurrahman değil mi?
Baba. Elin. Ay. Aferin hadi.
Nerede? Bir tane daha mı istiyorsun?
Evet.
Ay Azize kavga ediyorlar.
Evet.
Bak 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 kavga ediyorlar koyunlar. Merhaba koyun kardeş. Azize onlara bir tane daha verelim mi yaprak? Azize bak senden yemek istiyor anneciğim. Hadi gel ona bir tane daha yaprak verelim gel.
Allah.
Gelin hadi bir tane daha yaprak verelim ona.
Yani bir büyük yaprak ver bana.
Tamam.